Sevgili arkadaşlar, anayasa tarihi videosuyla yeniden karşınızdayım. Türk Anayasa tarihinde kullanılan anayasaları tanımaya devam ediyoruz. Kanun Esasi'yi, 21'i, 24'ü tanımıştık. Şimdi bir sonraki anayasamız olan 61 ile yolumuza devam ediyoruz. 1961 Anayasası. Sevgili arkadaşlar, diğer anayasalarda duymadığınız bazı şeyleri ilk defa burada duyacaksınız. 1961 Anayasası darbe anayasasıdır ve referandumla kabul edilmiştir. Ne demek referandum? Halk oylaması. Halka soruyorlar ve rakam çok önemli değil ama güzel denk gelmiş. %61 evetle 61 anayasası kabul ediliyor. Türk Anayasa tarihinde iki tane anayasamız darbe, iki tane anayasamız referandumla kabul edilen anayasalardır. Biri 61, diğeri 82. Kanun Esasi'yi size anlatırken hatırlarsanız Türk Anayasa tarihinde iki tane anayasamızda çift yapılı meclis görülür. Biri Kanun Esasi'dir, diğeri 61 demiştim. 1961 Anayasası çift meclisli bir anayasa. Bir tarafta Millet Meclisi, diğer tarafta Cumhuriyet Senatosu var. Millet Meclisi ile kastedilen siviller, Cumhuriyet Senatosu ile kastedilen ise askerler olarak karşımıza çıkıyor. 21 sadece yumuşak ve çerçeveydi hatırlayın. 24 sert ve kazuistikti. 61 de yine sert bir anayasadır. 61 de yine kazuistik anayasadır. Güçler Birliği 21'deydi. 24'te Güçler Birliği görevler ayrılığı karma demiştik. 61'de artık net bir şekilde güçler ayrılığını görüyoruz ve burada parlamenter sistem benimseniyor. Hatırlıyor musunuz? Güçler ayrılığında parlamenter sistem vardı, yarı başkanlık vardı, başkanlık vardı. Biz 61'de güçler ayrılığına net bir şekilde geçtiğimizde parlamenter sistemi kullanıyoruz. Ta ki 2017 anayasa değişikliğine kadar. 2017'de parlamenter sistem gidiyor, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi güçler ayrılığında geliyor. 61 anayasasını 61 yapan, yani öncüllerde ya da şıklarda gördüğünüzde burada 61 soruluyor dedirttirecek en önemli özelliklerden bir tanesi temel hak ve hürriyetlere en geniş yer veren anayasadır. Bakın, temel hak ve hürriyetlere en fazla yer veren anayasa 1961 Anayasası. Çoğulcu demokrasi hatırlıyor musunuz? Sadece 61'de görülür demiştim. Çoğulcu, farklı siyasi görüşlere yer veren bir Türdü, demokrasi türüydü. Çoğunlukçu değil bakın. Çoğunlukçu da nasıl kodlamıştık? Çoğunluğun dediği oluyordu. Ama çoğulcu da farklı siyasi görüşler var. Bence çoğulcu demokrasiyi teknik olarak unutmayın. Çünkü nerede çoğulcu demokrasiyi görürseniz burada kesinlikle 61 soruluyordur. Çünkü başka hiçbir anayasada çoğulcu demokrasi yok. Yine 61 Anayasası'nda sosyal devlet ilkesi, hukuk devlet ilkesi var. 61 Anayasası'nda insan haklarına dayalı devlet ilkesi var. Hocam neden bunu vurguladınız? Çünkü 61'deki insan haklarına dayalı devlet ilkesi 82'de insan haklarına saygılı olarak karşımıza çıkacak. 61 Anayasası'nda TRT ve üniversitelere özerklik tanınmış. Ne demek özerklik? Bağımsızsınız, buyurun takılın denmiş. Ama bu daha sonra değişecek. Ne zaman? 71-73 değişiklikleriyle. 71-73 değişikliklerine baktığımızda, şimdi buradan bir şey çıkartmanız lazım. Bakanlar Kurulu'na kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi burada tanınıyor. Burada tanınmış, tamam. Peki bugün Bakanlar Kurulu var mı? Bugün kanun hükmünde kararname var mı? Hayır. Bunun üzerine hadi kalemlerinizi alın. Siz de bir çarpı koyun. 2017'de kaldırıldı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz için artık Bakanlar Kurulu yok. Artık kanun hükmünde kararname diye bir yazılı kaynağımız yok. Askeri Yüksek İdare Mahkemesi ve DGM'ler kurulmuş. Peki bugün Askeri Yüksek İdare Mahkemesi var mı? Yok. 2017'de ülkemizde askeri mahkemeler de kapatılmıştır. Biri Askeri Yüksek İdare Mahkemesi, diğeri Askeri Yargıtay. Yargı organı da bahsedeceğim. Yani AİM de yok bugün. DGM'ler 2004 yılında zaten kaldırılmış, yerlerine ağır ceza mahkemeleri gelmişti. Bu da yok. Hani TRT ve üniversitelere özerklik tanınmıştı ya, olmuyor. Üniversite özerkliği sınırlanıyor. TRT özerkliği kaldırılıyor. Bugün bunların durumu nedir diye sorarsanız, üniversiteler biliyorsunuz YÖK'e bağlı ama devletin parmağı var mı? Elbette. Mesela Cumhurbaşkanımız rektörleri seçiyor. Ancak TRT direkt kimin kanalıdır bugün arkadaşlar? Devletin kanalıdır. 61 Anayasası ile ilgili şunları unutmayın. 61 Anayasası darbe anayasasıdır. 61 referandumla kabul edilmiştir. 61 çift meclisli bir anayasadır. Çoğulcu demokrasiyi benimsemiştir. Temel hak ve hürriyetlere en geniş yer veren anayasadır. Özellikle bu maddeler, saydığımız maddeler 61'i sorularda ararken kullanacağınız önemli maddelerdir. Şimdi sevgili arkadaşlar, bizim Varmak istediğimiz yer 82 Anayasası'ydı. Bu yolculukta anayasa tarihinde Kanuni Esası 21, 24 ve 61 geride bıraktık. Şimdi artık 82 Anayasası'yla devam edeceğiz. Artık 82'ye o önemli kısma geldik. Ancak oraya geçmeden önce sizlerle birlikte şöyle bir çalışma yapalım bakalım. Siz de kitaplarınızın o boş bıraktığım yere bu çalışmayı isterseniz yazabilirsiniz. Birlikte yapıyoruz. Haydi bakalım. Türk tarihinin şöyle yapalım. Türk tarihinin ilk anayasası. Böyle bir soruyla karşılaştım. Türk tarihinin ilk anayasası. Bravo. 1876 Kanuni Esası. Güzel. Diğer soru. İlk defa seçme seçilme. İlk defa seçme seçilme. Hangi anayasada görüldü? Böyle bir soru gördün. Cevap bravo. Yine 1876 Kanuni Esası. Bir diğer soru, çift meclisli anayasalarımız. Acaba hangi anayasalarımız çift meclisliydi? Hatırlayınız. Bravo. 1876 Kanuni Esası ve 1961 anayasalarında çift yapılı meclis görülür. Kanuni Esası de Meclisi Mebusan Meclisi Ayan, 61'de Millet Meclisi Cumhuriyet Senatosu. Bravo. Devam ediyorum. Laik devlet ilkesi ilk defa hangi anayasada yer almıştır? Laik devlet ilkesi 1924 Anayasası'nın 37 değişikliğiyle anayasaya girmiş. Sadece laik devlet ilkesi değil, diğer ilkelerin de girişi yine 37 yılıdır. Diğer bir sorunuz çoğulcu demokrasi. Çoğulcu demokrasi sadece hangi anayasamızda? 1961. Temel hak ve hürriyetlere en geniş yer veren anayasamız 1961. Peki hangi anayasalarımız darbe ve referandumla kabul edilmiştir? 1961 ve biraz sonra konuşacağız 1982 anayasaları. Peki Güçler Birliği. Güçler Birliği hangi anayasada? Güçler Birliği 21, bravo. Karma yani Güçler Birliği görevler ayrılığı 24, bravo. Peki güçler ayrılığı artık 61 ve 82 için net bir şekilde güçler ayrılığı diyebiliriz. Bunlar da hani geriye dönüp baktığınızda bizim için bilmemiz gereken o satır aralarından çıkartılan en önemli bilgiler olarak düşünebilirsiniz.
Evet, Türk Anayasa tarihinde 82 öncesindeki anayasaları sizlerle birlikte tanıdık. Artık önemli bir yerdeyiz. 1982 Anayasası'na başlayacağız. Bundan sonra artık videoların sonuna kadar zaten hep 82 Anayasası'nı birlikte inceleyeceğiz. O zaman dinlenin, hazırlığınızı yapın, yeni bir sayfa açın. 1982 Anayasası'nı anlatmak üzere bir sonraki videoda sizi burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere.